Bir atasözü vardır arkadaşlar. Balın iyi ise sinek Bağdat'tan gelir diye. Bugün neredeyiz? Bugün İstanbul'dayız. Balımızı İstanbul'a e, getirdik. Şöyle görüyorsunuz. Kız Kulesi'ne karşı. Arkadaşlar bugün İstanbul'a toplu bir satış yapmak için geldik. Güzel bir anlaşma yaptık. E, toptan ve perakende satışlarımız devam etmektedir. Yaklaşık bir iki ay içerisinde elimizde bal kalmayacaktır. Şimdiden kışlık balınızı alıp kenara koymanızı tavsiye ederim. Bu senenin balı çok kaliteli bir bal. on senede bir çıkan bir bal. Ee, toplu alımlarda e, indirim yapıyoruz. Evet arkadaşlar, e, deli balın özelliklerini biliyorsunuz. Balın içerisindeki griyatoksin maddesinden dolayı bal tansiyon ve nabzı düşürüyor. Çok fazla tüketirseniz hasta olursunuz. Acil servisi boylarsınız. O yüzden tavsiye edilene uyalım. Günde sadece bir çay kaşığı kadar tüketelim. Özellikle yüksek tansiyon hastaları bu balı rahatlıkla tüketebilir. Sabah ve akşam günde sadece bir çay kaşığıyla tansiyonunuzu düzenleyebilirsiniz. Tabii doktorun yazdığı ilaçlardan da vazgeçmeyin. Evet. Ee, manzara çok güzel. Bal çok güzel. Afiyet olsun şimdiden.